Selamünaleyküm dostlar, kanalıma video hoş geldiniz. Ben Metin Ceylan. Arkadaşlar bugün bir tane teke kuş attık. Yeni teke kaldırdık kuşumuzu. Kuşun kalkış videosunu çekemedim. Kuş şu anda üç tane geçerli baş yaptı. Kuşumuz şu an havada. Ee, kuşumuz Arap arkadaşlar. Arap dişi, yavru bir kuş. Kuşumuzun altını daha yeni yeni böyle kuş çoğaltıyoruz. Ee, kuşumuz daha yeni yeni böyle oyuna gelmeye başladı. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum dostlar. Ara ara bu şekilde böyle videolar çekip atıyorum tabii fırsat buldukça. Ee, dostlar kuşumuz havada. Kuşumuz oyuna geldik, geldiği zaman fişeklerini yakalayıp siz değerli dostlara yansıtacağım inşallah. Kanalıma yeni gelen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Dostlar kuşumuz girdi. Kaçırdım vallahi girişini mirişini bir anda. Maşallah. Hadi kızım sar. Sar iki tane daha. Ay yakışır be. Maşallah uzun bir fişek. Kuşumuz net girdi arkadaşlar. Yakalayamadım. Aslında kümesin ağzından uzaklaşsam daha iyi olacak. Çünkü kuşun gelişini gidişini göremiyorum. Güzel heyecanlı bir kuş, bakalım inşallah istediğimizi yapar. Yarış sezonu açıldı. Yarışları atarız. İnşallah. Arkadaşlar bu sezon bayağı bir kupa aldık. Hani abartmak istemiyorum ama belki yirmi tane yirmi beş tane almışızdır. O şekilde şöyle arkaya mı geçsem ya? Aynen buraya geçsek daha iyi olacak. <clears throat> Buradan yakalarım evet. Bu sezon T G F ile İ G F'den belki yirmi yirmi beş tane fazla, sayısını tam bilmiyorum. Öyle bir kupa almışlığımız var. İstanbul Güvercin Federasyonu, Türkiye Güvercin Federasyonu. Şu an aktif e, Marmara Güvercin Federasyonu'nda lider durumdayız arkadaşlar. Yavru derecesinde. bin altı yüz sekiz puanla. O da zor bir puan. Belli olmaz tabii, kuş kuşu geçebilir. Bu yarış bu. Bakalım. Masada değiliz ama hep havadayız vallahi. Evet dostlar, arabamız geldi, girdi. Maşallah. Maşallah, subhanallah. Haydi kızım. Haydi kızım. Evet arkadaşlar, bir geçerli başta oldu. Kuşumuzun şu anda beşinci geçerli başı. Ben iki tane baş yakalayabildim.
Kuşu da hazırlıyoruz. Yarışa bakalım. Arkadaşlar kuş hazırlamak da böyle kolay değil. Aslında iyi kuşu bulmak kolay değil. Kısaca söyle, size söyleyeyim. İyi kuşu buldunuz mu her şey zaten basitleşiyor. Tabi zamanınız da varsa. Güzel. Şu anda hareketler güzel. Bir giriş daha ama üstten tuttu bunu. Bu geçersiz. Üstten tuttu. <clears throat> Devam bakalım hadi. Kuşumuz şu anda havada devam ediyor. Maşallah, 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 maşallah. O ne düşüştü be, o ne düşüştü be. Arkadaşlar kuşumuz ta şu karşı taraftan bir kapattı. Çekemedim orayı. Çeksem de gerçi kamera almazdı. Telefonun kamerası o kadar etkili bir kamera değil. Oradan direkt hedefe düştü vallahi. Güzel bir gelişti. <clears throat> Arkadaşlar kuş sahiplenmek isteyen, iyi kuşa hizmet, hizmet etmek isteyen bize ulaşsın dostlar. Güvercin de sahiplendiriyorum. İyi kuşlar veriyoruz, iyi kuşlar besliyoruz, iyi kuşa emek ediyoruz arkadaşlar. Ya kuş isteyen bize ulaşabilir. İyi kuşa emek vermek isteyen bize ulaşabilir. İyi kuş isteyen bize, iyi kuş isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir. Elimde şu an sahiplendireceğim kuşlar var. Ee, bir takım, aslında bir takım demeyeyim de kuşları daha eşe atmadı. Kuşlar daha yeni eke. Güzel metrajı otuz, otuz metre, kırk metre. Bazı fişekleri elli metre, on metre, on beş metre aralığında güzel, tempolu, ekeleşmiş kuşlar var. İsteyen varsa gönderebilirim. Kuşumuz da maşallah peş peşe geldi. Herhalde inmeye geliyor. <clears throat> Sıkıştırdı inecek kuş. Kuşumuz daha yeni itmanlıyoruz. Altına fazla kuş açtık. Demek ki daha zamanı var. İndirmeye sıkıştırıyor maşallah. Ama bayağı takla var. Kuşumuz daha bebek arkadaşlar. Kuyruk arası da boş. Kuşu atmaca saldırdı. Kuyruk arasını aldı. <clears throat> Geliyor. Ama hareketleri falan güzel.
Veremedi. Devam. Elimde güzel yavrular, güzel ekeler var arkadaşlar. İsteyen olursa sahiplendirelim. Hep uçurduğumuz kuşlardan. Zaten kuşlarımız aşağı yukarı kökenlerin hepsi aynı. Hep çaprazlama, o ona girdi, bu buna girdi. Maşallah güzel bir iniş. İsteyen arkadaşlar yorumlar kısmından bana ulaşabilir. İyi kuş, iyi kuş isteyen arkadaşlar. Şöyle de bir horozum var. Gel bakayım Zümrüt. Horozumuz da dört buçuk beş aylık daha. Arap da bu. Arkadaşlar bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle. Dedim bir video açayım ama olmadı. Kuşumuz fazla dayanmadı. Seferlerini düzgün de çekemedik. Bir sonraki videoyla inşallah daha iyi seferlerini çekip siz değerli dostlara yansıtırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.